Düzce Valiliği, İçişleri Bakanlığı'nın desteğiyle Düzce Üniversitesi ve Düzce Belediyesi işbirliğiyle sosyal medya kullanımı konusunda farkındalık oluşturacak bir eğitim programı düzenliyor. Dijital dünyada doğru bilgi paylaşımının, kriz anlarında etkili iletişimin ve dijital etik kurallarının önemine dikkat çekecek olan eğitimler, sosyal medyayı bilinçli ve etkili bir şekilde kullanmak isteyen herkes için önemli bir fırsat sunacak. Eğitime katılmak isteyenler detaylar ve başvuru için Düzce Valiliği'nin resmi web sitesi üzerinden bilgi alabilirler.
Karadeniz'in incisi Düzce. Doğası, tarihi ve kültürel zenginlikleriyle büyüleyici bir şehir. Yaylaları, şelaleleri ve eşsiz sahil şeridiyle huzuru arayanların adresi olan bu güzel şehir, şimdi dijital okuryazarlık alanında da öncülük görevini üstleniyor ve kurumlarını bilinçlendiriyor. Dijitalleşme, yaşamlarımızın ayrılmaz bir parçası haline geldi. Artık bilgiye ulaşmak, haber almak, çalışmak, öğrenmek ve hatta sosyalleşmek dijital platformlar üzerinden gerçekleşiyor. Ancak bu devasa dijital dünyada etkili, güvenli ve bilinçli bir şekilde var olabilmek, teknoloji kullanmayı bilmekle sınırlı değil. Dijital okuryazarlıkla mümkün. Dijital okuryazarlık, dijital araçları bilinçli, eleştirel ve etkin bir şekilde kullanabilme becerisidir. Bu beceri, yalnızca teknolojiyi anlamayı değil, bilgiyi doğru kaynaklardan elde etmeyi, değerlendirmeyi ve yaratıcı bir şekilde üretmeyi de içerir. Her yaş grubundan bireyi kapsayan bu yetkinlik, dijital dünyayı bir fırsat alanına dönüştürmenin anahtarıdır. Kurumlar, dijital okuryazarlık sayesinde estetik algılarına uygun içeriklerle halkı bilgilendirerek güvenilirliklerini artırabilirler. Etkili dijital araç kullanımı ve yenilikçi yaklaşımlarla üretkenliği artırırken, aynı zamanda veri güvenliği konularında daha hazırlıklı hale gelirler. Bu, yalnızca işletme verimliliğini değil, kurumların sürdürülebilirliğini de güçlendirir. Kurumlar için dijital okuryazarlık, halkla iletişimde şeffaflığı ve güveni pekiştiren bir unsur haline gelmiştir. Doğru bilgilere erişim sağlamak, toplumun bilinçlenmesine katkıda bulunmak ve dijital dünyada etik bir duruş sergilemek, kurumların sorumlulukları arasında yer alır. Dijital okuryazarlık, geleceğin dünyasında bireyler ve kurumlar için temel bir gerekliliktir. Bu beceri sayesinde yalnızca dijital araçları kullanmakla kalmayıp, dijital dünyayı daha iyi, daha güvenli ve daha erişilebilir bir yer haline getirmek mümkün. Şimdi, hem bireysel hem de kurumsal olarak dijital becerilerimizi geliştirme zamanı.
Dijital çağda güçlü bir toplum olmak, doğru bilgiye ulaşan ve teknolojiyi bilinçle kullanan bireylerle mümkündür. Bu proje Düzce'yi dijital dönüşümde bir adım öne taşıyor. Çünkü bizim hedefimiz sadece bir like değil, kalpten bir bağ kurmak. Like'ten kalbe sloganıyla dijital okuryazarlık seferberliğini başlatıyoruz.